Merhaba arkadaşlar, ben Ferman AKGÜN. Bu dersimizde PHP dizi değişkenlerden bahsetmeye çalışacağım. Şimdi şunu biraz büyütelim. PHP taglarımı açtım. PHP tagları bu şekilde. Şimdi bir değişken tanımlama nasıldı mesela? Değer eşittir. Burada ne yazarsak değerin içine atıyordu. Ama biz artık dizi değişken tanımlarken şöyle bir şey yapacağız. Ferman virgül Akgün virgül Edis tanımladım dizi değişkeni. Bu şekilde tanımlanıyor. Virgül koyarak istediğiniz kadar dizi değişkeni değer atayabilirsiniz. Değerin içinde şurası 0. indis, şurası ikinci, birinci indis, burası ikinci indis oluyor. 3 tane değil. 2 tane. 0, 1, 2. Şöyle daha güzel görünecek. Mesela dolar değer 0 dersem ben buraya. Çalıştıralım. Ne çıkacak? Ferman çıkacak. Yani sıfırda bunu gösterecek. Şöyle bir şey yapalım. Nokta bağlama operatörüydü. Sıfırıncı indis budur. Aynı şekilde birinci indis budur. Aynı şekilde ikinci indis budur. Ve şöyle bir şey yapalım. Bizim ekranda yazdıklarımız Ferman tire tire Akgün tire şu şekildeydi. Şöyle yapalım. List budur. Akgün. Şunlara bir BR alt satıra geçme etiketi atayım. Gördüğünüz 0. indis bu. Tanımlarken de 0 1 2, yani 0. indis Ferman, 1. indis Akgün, 2. indis Edit. Tanımlaması bu şekilde. Değişken adı eşittir dizi şeklinde içine değerler istediğiniz kadar atabilirsiniz. Bu şekilde dizi değişkenlerin kullanımı. Görüşmek üzere.